19 gün sonra bulduk Narin'i. Minicik bedenini boğarak candan ayırmışlar. Sonra da cansız bedenini çuvala sıkıştırmışlardı. Amca tutuklu, ailenin diğer 24 ferdi de soruşturma kapsamında gözaltında. Kimse dile getirmiyor ama hepimiz aslında içten içe otopsi raporunu dört gözle bekliyoruz. Çünkü orada merak ettiğimiz çok ince bir nokta var. Cinsel istismar var mı, yok mu? Cinsel istismar olmasa bile küçük Narin'in aile içi yasak bir ilişkiye denk gelmiş ve susması için öldürülmüş ihtimali de yok değil. Ama her şeyden en acısı ne biliyor musunuz? Koca bir ailenin bu cinayeti biliyor, susuyor ve yine koca bir köyün de bu cinayete karşı sessiz kalıyor oluşu. Soruşturma kapsamında ilk itiraf da geldi çok geçmeden. Narin'in bir yakını şöyle bir itirafta bulundu. Evet, amca SG bana Narin'in cenazesini bir çuval içerisinde verdi. Tabii ki itiraflar daha fazla da gelecek. Eminim bu cinayetin perde arkası da aydınlanacak. Ama bizim yüreğimiz aydınlanacak mı? Ondan emin değilim. Çünkü ülkemizde maalesef sadece suçlu yok. Suçu işliyorsan suçlusun. Suçu görüyorsan ve sessiz kalıyorsan yine suçlusun. Suçu duyduysan, anlatmadıysan sen de suçlusun. Suça sessiz kaldıysan en az eli kanlı katil kadar sen de suçlusun. Biz Türkiye'de o kadar çok suça bulandık ki 5 yaşındaki Eymen'i unutmadınız değil mi? Ya da belki unuttunuz o kadar cinayet arasında. Annesi ve sevgilisi tarafından öldürülmüş ve cenazesi 10 gün sonra tandırda bulunmuştu. Peki 3 yaşındaki Müslüme? Bir dönem gözümüz kulağımız Mersin'den gelecek haberdeydi. Dedesi Müslüme'nin annesine yani gelinine yıllar boyunca tecavüz etmiş, ardından en son Müslüme'ye tecavüz etmişti. Zavallıcığın cenazesi yine günler sonra bulundu. Peki hiç düşündünüz mü? Biz şu anda şu dakikada hiçbir şeyden haberimiz yokken kim bilir bu ülkenin hangi ücra köşesinde minicik bir beden ölüm kalım savaşı veriyor? Minicik bir beden kim bilir hangi tür şiddete maruz kalıyor? Herkes çözümü sorguluyor. Çözüm ne? Çözüm idamsa tamam, idamı getirelim. Aslında hepimize öncelikli olarak gerekli olan vicdan, akıl. Çünkü biz yarın iyi bir gelecek düşlüyorsak ülkemiz için bunu öncelikle çocuklarımızı koruyarak yapabiliriz. Çocuk yoksa geleceğimiz yok. Ne kadar güzel söylemiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çocuklarını koruyamayan bir toplum gelecekten de yoksundur. Eğer çocuklarımız yoksa bizim de geleceğimiz yok.